Şimdi sizleri görkemiyle göz kamaştıran bir alışveriş merkezine götürüyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlerin Van Tuşba'dan ve özellikle sektörünün en iyilerinden biri İleri TUSBA AVM'den seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Mehmet İleri Beyefendi de bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhaba Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkürler. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bizler de iyiyiz. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizleri konuk ettiniz.
Ne demek?
Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Ben başarılarınız daim olsun diyorum. Şimdi işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz gibi değerli bilgilerin tamamını alacağım. Ancak ben öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Mehmet İleri kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben 92 doğumluyum.
Vanlısınız aslen.
Vanlıyım. Tabii Vanlıyım. Sektöre 2014 yılında başladık.
2014 yılı ve bir aile işletmesiyiz her şeyden önce.
2014 yılı. Tabii bir aile işletmesi. Amcalarım, yani şu an ben işletiyorum ama amcalarımla birlikte açtık burayı. Şu an beraberiz.
Çalışan kadronun büyük bir çoğunluğu yine aileden oluşmakta. Kardeşleriniz, siz, amcalar ve profesyonel bir kadroya
Yani hem kardeşler hem profesyonel kadro hem de yakın akrabalarımız, yani çevremiz, işte yine buranın milleti.
gayet iyi. Şimdi efendim burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz konumla da ilgili bilgiler verelim değerli izleyicilerimize. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütüyorsunuz?
Ortalama 300 metrekare.
300 metrekare ve sizlerle çalışan kadro sayısı nedir efendim?
11.
11 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel de bir kadromuz var.
Evet tabii.
Şimdi bir marketten alınabilecek her türlü hizmetin alınabildiği bir market çalışması bu.
Evet tabii.
İçerisinde manav reyonumuz var.
Manav, şarküteri, çerez,
Şarküterimiz var. Çerez ve bunun yanı sıra bir marketten alınabilecek temizlik ürünlerinden her türlü malzemenin temin edilebileceği bir işletmecilik yapmaktasınız.
kasap, tabii. Şarküteri, kasap. Tabii her türlü gıda, temizlik.
Şimdi size gelen konuklar ağırlıklı olarak nerelerden gelir ve bu hizmete hangi noktalara kadar ulaşabilme imkanı var?
Genelde Van merkez, işte çevre köyler, bazen ilçeler, onlardan gelmekte.
Van'ın tamamına bu hizmeti verebiliyorsunuz.
Tabii Van hemen hemen tamamına verebiliyoruz şu an.
Ama bu arada tabii çevrelerden gelebilecek bir talep doğrultusunda da kargonun ulaşabileceği her yere ürün de gönderebiliriz.
Tabii öyle bir talepte gönderiyoruz. Tabii.
Şimdi buradan bize ulaşabilecekleri web adresleri ve telefonları da değerli izleyicilerimize paylaşalım efendim. Sizlere nerelerden nasıl ulaşabilir izleyicilerimiz?
Olur. Baskın olarak Facebook adresinden bize ulaşabilirler.
Lütfen paylaşalım.
Tabii bu da İleri TUSBA Alışveriş Merkezi adlı Facebook adresimiz var.
Olarak girdiklerinde sosyal medyadan ayrıca telefon numaralarınız var.
Tabii sosyal medyadan.
İzin verirseniz ben paylaşayım.
Olur 500.
0432 223 36 07 ve size ulaşabilecekleri telefon numarası
Evet. Evet. Tabii 544 328 36 08. Bu numaralardan bize tabii rahatlıkla ulaşabilirler.
bu numaralardan sizlere ulaşabilirler. Şimdi oldukça geniş bir ürün yelpazesi görüyorum. Genelde ürünler nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat ederiz efendim?
Ürünler genelde sebze ve çerez kısmı olarak sebze buradan, bu halden temin edilir.
Hı hı.
Bize özel olarak biz kargolanır, bize gelir.
Kesinlikle.
Üreten şirketleri tanırız. Gönderen şirketleri tanırız. Getirenleri tabii tedarikçileri tanırız.
Tedarikçilerimiz var ama günlük taze ve marka ürünler kullanmaya özen gösteririz.
Günlük taze tabii zaten ona özen gösteriyoruz tabii. Çerezimiz yine aynen öyle. Çerez üreticilerimizle anlaşmamız vardır.
Direkt ilişkilerdesiniz, onlardan direkt alırsınız.
Tabii ilişkilerdeyiz. Onlar bize tedarik ederler, gönderirler. Biz de taze taze müşterilerimize hizmetini sunarız.
Şimdi Mehmet Bey, özellikle 2014 dediniz ve 3 yıldır bu sektörde başarılı hizmetlerinizle şu an bölgede bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var.
Tabii.
Özellikle değerli müşterilerinizin sizleri tercih etme sebebi size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Şimdi hizmette kaliteli ve dürüst olmak çok önemli.
Kesinlikle.
Yani kalitelisiniz ama dürüst değilsiniz, dürüstsünüz ama kaliteli değilsiniz. Eğer ikisi bir olmasa mümkün değil, bu iş yürümez.
İkisini bir arada yapmak lazım. Hem dürüstlük hem kalite çok çok önemli.
Tabii dürüstlük, kaliteli, güler yüzlü hizmet, ondan sonra iyi ürünü satabilmek, tabii arkasında durabilmek, bir ürünün ya yani iadesi olabilir veya ne bileyim değiştirme talebi olabilir.
Verdiğiniz ürünün arkasında durmak gibi özellikler çok çok önemli. Yanlış anlamış olabilir.
Bunların tabii bunlara hani full time hizmet vermek gerekiyor.
Kolaylık sağlıyorsunuz. Harikasınız. Şimdi Mehmet Bey, özellikle bu sektörün en iyilerinden birisiniz dedik. Ben biraz ileriye yönelik plan projelerinize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Yani birkaç tane şube daha açmayı düşünüyoruz. Öyle bir planımız var.
İnşallah.
Bunu işte Van'ın ve ilçelerinin muhtelif bazı noktalarında tabii açmayı planlıyoruz.
Yerlerinde daha çok insana hitap etmek, bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
Tabii tabii hani verdiğimiz bu kaliteli ve iyi hizmeti herkesin almasını, herkese ulaşmasını biz istiyoruz. Çünkü insanların gerçekten iyi hizmete ve kaliteli, dürüst bir
İşletmeye ihtiyacı var.
işletme ihtiyacı var.
Siz de bunları onlara sağlayacaksınız.
Bu ihtiyacı inşallah karşılamak istiyoruz.
Bu potansiyeli sizde de görüyoruz. Bundan başarılı yapacağınızdan bizim şüphemiz yok. Şimdi efendim, özellikle bu sektörün en iyilerinden birisiniz dedik ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık.
Evet.
Ancak bana göre bunların içerisinden olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti.
Tabii.
Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden alışveriş yapan ve halihazırda da yapmaya devam eden birçok değerli müşteriniz var.
Evet. Tabii tabii.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar.
Evet.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii biz açtığımız günden bugüne kadar bizleri destekleyen veya bizden alışveriş yapan yapmayan herkese çok teşekkür ediyorum. Özellikle yapanlara ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların desteğiyle biz bugüne geldik.
Kesinlikle.
Onlar olmasaydı biz eğer bu ürünleri alıp satamazsak, eğer işletmemizi gelişmeye yardımcı olacak tabii.
Kendi kendimize işletmecilik yapacak halimiz yok.
Ha, yani onlar olmasa tabii.
Doğal olarak sizin onlar büyük aileniz, siz onlarla birlikte varsınız.
Tabii tabii.
Onlara bundan sonra da hizmet vermeye devam etmek mutlaka sizleri de mutlu edecektir.
Evet.
Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum.
Tamam.
Değerli izleyicilerimiz, sizlere Van Tuşba'dan ve sektörünün en iyisi İleri TUSBA AVM'den seslendiğimi söylemiştik.
Bölgede bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel çalışan kadrosu, dürüst ve ilkeli çalışmalarıyla mutlak görülmesi gereken bir işletme. Zaten verilen hizmet kalitesi, ürün kalitesi, çalışan kadro ve kendilerini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diyoruz efendim.
İnşallah. Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Van Tuşba'dan ve sektörünün en iyisi İleri TUSBA AVM'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.